Merhaba sevgili öğrenciler. Türkiye'nin LGS Kitapları Merkezi lgskitap.com'dan yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Uzun bir ara oldu. Sokağa çıkma yasağı, hafta sonuna araya girmesi biraz videolarımızı geciktirdik. Ama sizlerin önceki videolarda özellikle ünlüler karması bu ürüne çok yorum geldi, çok istediniz. Bu videomuzda ünlüler karması LGS denemelerini inceleyeceğiz. Birçok yayın evinin denemesinden oluşan karma bir deneme. Umarım içeriği video sizler için ürün hakkında daha detaylı bilgi sahibi olmanıza yarar, faydalı olur. Ve LGS sınavına çok az bir süre kaldığı için artık denemeleri daha çok tanıtmaya çalışacağız. Şimdi ürünü birlikte inceleyelim. Ünlüler karması toplam 10 adet yayın evinin LGS denemesi birinci dönem konularını kapsayan LGS denemesi. Onu özellikle belirtelim. Bu karma birinci dönem konularına yönelik. Hangi yayınlar var? Paraf Yayınları, İSEM Yayıncılık, Rasyonel, Çalışkan, MUBA, Nartest, A+, Deneme Bank, Sadık Uygun, Açı Yayınları toplam 10 adet 10 farklı yayın evinin karma denemesi. Paketi açtığımızı kutusu bu şekilde kutu olarak geliyor. Kapağını açtık ve içeriğini önümüze koyduk. İçerisinde paketin bir adet cevap anahtarı çıkıyor ve denemeleri incelemeye başlayalım. İçeriğinde köşe bilgi, Çalışkan Yayınları, Sadık Uygun Yayınları, sayısal sözel. Bazı yayın evleri sayısal sözel olarak, mesela Sadık Uygun'un sayısal sözel iki branşta, Paraf Yayınları tek bir kitapçıkta. Çalışkan Buga tek bir kitapçık. Sadık Uygun'un iki kitapçık olduğunu söyledik. Altın Nokta Nartes Yayınları sayısal sözel olarak iki kitapçık olarak hazırlamış. MUBA Yayınları tek kitapta sayısal sözel tek denemede her ikisi var. Açı Yayınları sayısal sözel iki kitapçık. İSEM Yayınları tek kitap, tek kitapçık. Rasyonel Yayınları sözel ve sayısal, yine sayısal içerisinde bir denemede, A+ tek denemede ve Deneme Bank sayısal sözel olarak iki denemede denemelerini çıkarmış oldular. Şimdi tek tek ürünlerin içeriğini tekrar inceleyeceğiz. Tekrar başa dönüyorum.
Ve Çalışkan Buga Köşe Bilgi. Şimdi ürünleri biraz daha detaylı inceleyelim. Bu karma denemelerin avantajı nedir? Sevgili LGS'ciler, farklı yayınların farklı denemelerini çözmek her zaman avantajlıdır. Çünkü bir konuya bir yayın evinin yazarları, öğretmenleri veya yazar kadrosunun bir konuya bakışıyla başka bir yayın evinin bakışı farklıdır. Birisi bir konunun farklı bir açıdan çok önemli gördüğü detayı dikkate alarak o doğrultuda soru hazırlarken başka bir yayın evi o konuda farklı bir açıdan, işte LGS'deki örnek soruları belki dikkate aldı, çıkma ihtimali olabilir düşüncesiyle farklı açılardan bakıldığı için çok daha zengin içerik oluşuyor. Dolayısıyla farklı yayın evinin denemelerini çözmek her zaman avantajlı olur. Tıpkı bir arının farklı farklı çiçeklerden beslenmesi, ondan başka bir tat, diğerinden farklı bir koku, farklı bir tat alması en sonunda oluşturduğu balın çok lezzetli olmasını sağlar. Bu her bir yayın evinin her bir denemesi ayrı ayrı bir çiçek gibi düşünebilirsiniz. Köşe Bilgi Yayınları'nın denemesiyle başlayalım. Köşe Bilgi Paraf Yayın grubuna ait Sözelle başlıyor. Sorular yatay, yeni nesil, beceri temelli. Arkasında matematik soruları yine tablolar, şekil, grafik. Paraf Yayınları'nın bu karma deneme için hazırlamış olduğu deneme. Bunun cevap anahtarı da yine kutunun içerisinde bütün yayın evlerinin cevap anahtarları var. Çalışkan Buga. Buga hemen bakalım. Kapağında sınav süresi detayları var. Sözelle başlıyor. İçeriği bu şekilde. Sayısallar geniş, yatay, beceri temelli, Çalışkan Yayınları'nın bu karma deneme için hazırlamış olduğu denemenin içeriği bu şekilde. Sadık Uygun Yayınları sayısal sözel olarak iki ayrı kitapçıkta çıkarmış. Sayısalına matematik sorularına bakalım. Yeni beceri temelli sorular olduğunu görüyoruz.
Yine sözeli de aynı şekilde MEB örnek sorularına göre hazırlanılmış Sadık Uygun'un sözel denemesi. Altın Nokta Nartes Yayınları sayısal denemeyle başlayalım. Bir sayfada iki soru, yeni beceri temelli yeni sorular. Nartes Sözel kitapçık sorular içeriği bu şekilde. Ve Buga Yayınları sayısal sözel ikisi, her ikisi tek kitapçıkta. Sözelle başlayalım. Türkçe soruları, İngilizce. İngilizceden sonra sayısal başlıyor. Matematik. Burada matematik yeni tip, yeni nesil soruları görebiliyoruz. Muva Yayınları denemesi. Açı Yayınları sayısala bakalım. Açtığımızda matematik soruları MEB'in örnek sorularına göre hazırlandığını söyleyebiliriz. Ferah bir dizgisi, görüntüsü var. Sorular Açı Yayınları kalitesiyle sayısal ve sözel. Açı Yayınları denemesi bu şekilde. İSEM Yayıncılık sayısal sözel tek kitapta sözelle başlıyoruz. Ve sayısal kapağında soru adeti, sınav süresi mevcut. Matematik, beceri temelli yeni tablo, grafik, şekil, yorum gerektirecek türden sorular olduğunu söyleyebiliriz. Rasyonel Yayınları sözel, sayısal yine ikisi tek kitapçıkta. Sözelle başlayalım. Sayısalın içeriğine bakalım.
Fen bilimlerinden soru örnekleri. A plus sözel ve sayısal sorulardan örnekler, fen bilimleri, deneme bank, sözel kitapçığı, Türkçe testiyle başlıyor. Beceri temelli yeni sorular ve deneme bank sayısal matematik. İşte sevgili öğrenciler, karma deneme içeriğini bu şekilde incelemiş olduk. lgskitap.com'da ürünü bulabilirsiniz. Sonraki videomuzda yine yeni çıkan yayınları tanıtacağız ama sizler bu videonun altına ürünle ilgili değerlendirmelerinizi yapabilirsiniz. Ürünü almış, kullanmış veya yeni eline ulaşmış öğrenciler var ise kendi yorumlarını yapabilirler. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.